Herkese merhaba. Nişantaşı ışıl ışıl yeni yıla hazır. Hadi gezelim bakalım. Bu sene gerçekten çok güzel süslemişler. Bayılacaksınız. Gelin. Resim fotoğraf çekmek için çok güzel bir ortam. Abdi İpekçi Anıtı'nın önü yine harika bir şekilde süslenmiş.
Böyle ben böyle bakıyorum adama, adam dışarıya.
Bu yola bayıldım.
So gorgeous.
Harika vitrinlerin ve süsleri. Nişantaşı'na ben bayılıyorum. Harika bir detay. İstanbul'da harika bir semt. Harika. Burası da Halaskar Gazi'den Vali Konağı'na giden bölümün girişi. Rumeli Caddesi'ne giriş yapalım ama e, City'sin oraya kadar olan bölümü e, şey yapmışlar, nasıl anlatayım, hiçbir süsleme ve aydınlatma yapmamışlar. Herkes elinden geldiği kadar yapmış galiba. Veya henüz erken. Herkes kendi çabasıyla süsleme yapmış. Rumeli Caddesi'nden pek ekmek çıkmadı. E, Nişantaşı'ndan yani. E, henüz ya çok erken ya da bu kadar süslemiş belediyenin imkanlarıyla. O yüzden şimdilik bu kadar. Part ikide görüşürüz.